Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyordum YouTube'a, yaklaşık bir ay kadar. En son 450 SR inceleme videosunu paylaşmıştım. Bir aydır video atamadım maalesef. Bazı sebeplerden dolayı. Bir takım gelişmeler oldu arkadaşlar. 450 SR'ı sattım ben 2 hafta önce kadar. Yeni bir motor aldım. Onu şu an söyleyemeyeceğim. Motorun gelmesini bekliyorum. O da bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta ulaşacak elime. Fakat o motoru sürecek ehliyetim olmadığı için ehliyet kursuna yazıldım. Şu anda ehliyet parkur alanındayız. Altımızda 2024 mt07 var. Sizinle hem bir parkur çalışması yapacağız. Merak edenler için, bilmeyenler için parkuru tanıtacağım size. Hem de bir video atmış olayım dedim YouTube'a. Bazı konulardan da bahsederiz. Neden SR'ı sattığım hakkında vesaire. Bunların hepsine değineceğim. Güzel bir sohbet, muhabbet ederiz sizinle. Şimdi arkadaşlar ben sınava Bursa'da giriyorum. Altınşehir'de Rotary İlkokulu bahçesinde parkur var. Hem burada önce bir parkur yapıyoruz. Buraya geçtiğimiz takdirde trafikte bir güzergahımız var. Orayı tamamladıktan sonra ehliyetimizi alıyoruz. Şimdi ilk olarak şu turuncu dubaların olduğu yerden slalom yapıyoruz. Şu şekilde. Slalom bittikten sonra 8'e giriyoruz. 8'den sonra şuradaki gördüğünüz sarı çizgiden düz çizgi, yani o çizginin üstünden geliyoruz. Dışarı taşmayacak şekilde. Düz çizgiden sonra tekrardan slalom yaptığımız yerin solundaki sarı çizgiden gidiyoruz. 30 km kadar çıkıyoruz ve orada frenle duruş yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz yerde ani kaçış manevrası yapıyoruz. Manevradan sonra da şu şekilde gelip sarı çizgide ani fren yapıyoruz ve buradaki parkuru tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Sonra dışarıdaki güzergaha çıkıyoruz. Oraya da çekeceğim zaten. Şimdi ilk olarak buradaki parkuru bir tamamlayalım hep beraber sizinle. Sizde keyifler nasıl arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Görüşmeyle. 450 SR inceleme videosu beklediğimden fazla ilgi gördü. Ama zaten kanalın en çok izlenen videosu olacağını da biliyordum. Fakat bu kadar bir etkileşim almayı beklemedim açıkçası. Daha 4. videomdu çünkü. Hani diğer videoların görüntülenmelerine kıyasla iyi bir görüntülenme aldı ve almaya da devam ediyor. Çünkü insanların merak ettiği bir konuydu. Ben de almadan önce merak ediyordum ve bu tarz videoları izliyordum açıkçası. O yüzden izleneceğini biliyordum. Şimdi bu ehliyet videosunu atarız. Bundan sonra muhtemelen 3-5 gün içerisinde yeni motorumuz geldiği takdirde onunla belki bir video paylaşırım. İncelemesini yapar mıyız bilmiyorum. Çok gazlamalara girmeyeceğim ehliyet olmadığı için. Uzak yerlere gidemeyeceğim. Çünkü şu an <laughs> ceza ödeyecek bir maddi durumum yok açıkçası. O yüzden fazla risk almadan yakın civarlarda takılırız, çevirme olmayan bölgelerde.
Şükür. Şimdi ilk olarak burada slalom yapacağız. Öndeki arkadaşın yaptığı gibi. Ondan sonra 8'e gireceğiz. Biz şu an çıkabiliriz. Hiç gaz vermeden rölantide yapıyorum slalomu. Motor güçlü olduğu için gaz vermeye ihtiyaç yok. Arkadaş çıktı. 8'e başlayacağız. Burayı da rölantide döneceğim arkadaşlar. Hiç gaz vermiyorum. Motor kendi kendine gidiyor zaten. Şimdi burada sarı çizgi üzerinde düz çizgi yapacağız. Dışarı taşmadan. Bu da bittikten sonra ani fren için sarı çizgiye gidiyorum tekrardan. Burada bir süre hızlandıktan sonra duruşu yaptık. Orada kimse yok. Buradan döneceğiz. Ani kaçış manevrası için. Burada döndük ve son olarak burada ani duruşu yapıyoruz, ön arka fren. Ve parkur bitti arkadaşlar. Buradan sonra trafik güzergahı için çıkılıyor. Onu daha sonra göstereceğim. Şimdi birkaç kere parkur yapalım. Trafik de var bayağı bir. Evet, parkur bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birkaç tur daha atacağım. Yine onları çekerim. Detaylı anlatırım size. Merak ettiğiniz sorularınız vesaire varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince bütün sorularınızı. Çok trafik var ya. Bu sıcakta kaskın içinde altta motor şu an 96 derece. Birazdan 100 dereceyi geçer muhtemelen. Çekilmiyor. Çok sıcak. En azından şurada bir 3-4 tur atayım. Sonra güzergah çıkarız. Orası biraz daha serin oluyor. 60-70 km hızlara çıktığımız için bir tık daha serin oluyor buraya nazaran. 2024 mt07 TFT ekranlı arkadaşlar. Ben bu ekranı çok fazla beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Kaba duruyor. Şeklini beğenmedim ekranın. Bu 2020 veya 21 sonrası böyle köşeli bir gösterge var ya. Onu çok seviyorum. En güzeli bence. Yani 07 almış olsaydım eğer, almadım 07. O kasadan tercih ederdim. Bu TFT ekranlıyı tercih etmez. Ben beğenmediğim için tamamen. Bu arada 07 almak aklımdaydı arkadaşlar. Hatta bir dönem bayağı bir niyetlendim. Yani alacağım motor 07 kafasındaydım. Sonradan biraz düşündüm, şöyle araştırdım. Baktım hani bu fiyata alınabilecek daha güzel motorlar da var. Çünkü baktığın zaman motorda ABS dışında hiçbir donanım yok. Hiçbir özelliği yok. Amortisörleri bilmem neyi, işte teknolojik elektronik donanımları hiçbir şey yok. TC'si bile yok motorda.
Bu kadar kara düzen bir motor da almak istemedim. O kadar para verdim. Hani 400.000 TL bir fiyatı var şu anda motorun. 400.000 TL'nin üzerinde bir fiyat verip de bu kadar boş bir motora binmek istemedim açıkçası. Hissiyatı ve keyfine bir şey demiyorum fakat çok kara düzen arkadaşlar. Yani o fiyata hak edecek motor olduğunu düşünmediğim için tercih etmedim 07'yi. Başka bir motor tercih ettim. Hatta şöyle oldu. Şu dönem asla alamayacağım bir motordu şu an aldığım motor. Denk geldi diyelim. Kısmetimiz de varmış dedik ve aldık bir şekilde. Sıfır aldım bu arada. Abi hangi motoru aldın, ne aldın diye çok soran olduğu için bazılarına cevap verdim Instagram üzerinden. Onlar biliyor zaten ne aldığımı. Siz de eğer Instagram'dan takip ederseniz orada aktif olarak her şeyi paylaşıyorum çünkü. Slalom 8, düz çizgi, frenleme, U yapıyoruz. Ani kaçış manevrası, tekrar en soldaki çizgiye gidip ani fren yapıp sınavı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar parkur. Hiç gaz vermiyorum. Kendi rölantisinde slalomu yaptım. Buradan 8'e başlayacağım. Yine hiçbir şekilde gaz vermeden. Motorun kendi rölantisinde döndüm. 8'i bitirdim. Düz çizgiye geçiyorum. Düz çizgi bitiyor buradan. Frenlemeye geçeceğim. Hızımı 30 kilometreye kadar çıkarttım. Gerek yok şu an çıkmama. Burada arka frenle durdum. Sol ayak yerde. Devam ediyorum. Ani kaçış manevrasına döneceğiz. Burası da bitti. Buradan son kez ani frene geçiyoruz. Ve parkur bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar. Okuldaki parkur bundan ibaret. Buradan sonra işte güzergaha geçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi okulun bahçesinden çıktık. Bir grupla beraber parkuru, daha doğrusu güzergahı göstereceğim size. Şu an sınavdaymış gibi düşünürsek okuldaki parkuru bitirdik. Ondan sonra bu güzergaha başlıyoruz. Tabii yolu ezbere bilmeniz lazım size. Yolu söylemeyecekler şuraya dön buraya dön diye. Yolu ve yapmanız gereken her şeyi ezbere bilmeniz gerekiyor sınav esnasında. Arkanızdan heyet gelecek arabayla birlikte. Sizin notlarınızı alacak, işte izleyecek sizi yani. Hatalarınızı, yanlışlarınızı vesaire. Arkadaşlar en önemli konu sinyal. Kesinlikle unutmamanız gereken bir şey sinyal. Sağ sinyal verdik. Burada bir duracağız galiba. Herkes iniyor motorundan.
Evet, motorları kapattık ve indik. Herkes iniyor.
Sağ sinyalimizi verip burada iki tane duba olacak. Sağ sinyalimizi verip nasıl komisyonu nasıl park ettiğimizi
Ses mikrofona yansıdı mı bilmiyorum arkadaşlar. Yapacağımız güzergahın kısa bir eğitimini verdi bize. Şunu yapacağız, bunu yapacağız gibisinden. Muhtemelen ses yansımamıştır mikrofona. Zaten yansımadıysa koymayacağım. Şimdi arkadaşlar sınav alanından çıktıktan sonra az önce durduğumuz şu otobüs durağına gelip orada park yapıyormuşuz. Sağ sinyal vererek cebe giriyoruz. Motorumuzu park ediyoruz. Motordan iniyoruz ve heyet onayladığı takdirde parkura devam ediyoruz. Tekrar sol sinyal vererek duraktan çıkıyoruz ve iki sağ sinyalle birlikte, ben şu an sinyal vermeyi unuttum. İki sağ sinyalle bu yola bağlandık. Buradan sağa döneceğiz arkadaşlar. Lambalara yanaşmadan sinyalimizi verdik. Döndük, sinyalimizi kapattık. Düzeni bozmadan devam ediyoruz. Yani eskiden sınav parkuru bence daha zorlayıcıydı. Bursa için, Nilüfer için konuşuyorum. Normalde aynı okuldaydı yine parkur fakat trafik güzergahı böyle değildi. Özce Bulvarı'ndan 100. Yıl Kavşağı'na doğru dönüyorduk. Oradan hani dönüp geliyorduk. En azından trafik vardı. İki şeritli bir yoldu. Kavşaklar, trafik lambaları vesaire. Daha trafik yoğunluklu bir güzergahtı. Burası daha sakin. İki şerit burası, ileride üç şeride dönüşecek bu yol. Ya bu güzergahta kalmak için çaba göstermeniz lazım, öyle söyleyeyim size. Hadi okulu vesaire geçtim. Yani okuldaki parkuru ne bileyim panik yaparsınız veya işte motora hakim olamazsınız, beceremezsiniz. Ondan onu geçiyorum. Olabilir insanlık hali ama ya burada motor kendi kendine gidiyor, hiçbir şey yapmaz. Sadece sinyal vereceksiniz arkadaşlar. Onun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok yani. 30-40 hızlarla seyrediyoruz şu anda. Ben geçen eğitime geldiğimde bir 100-110'a kadar çıkmıştım. <laughs> Olcay abi bizi burada izliyorsa <laughs> motoru vermeyecek bir daha muhtemelen. Ama hani iki kişilik o zaman yolda boştu, müsaitti o şekilde yani, yoksa tehlikeli bir durum yapmadık yani. Sınav esnasında da 50-60 km hızlarla ortalama gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz kendimizi sol şeride atalım yavaştan. Çünkü kavşaktan U yapacağımız için öncesinde sol şeride konumlanmamız gerekiyor. Sınavda aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar kavşaktan U yaptık. Düz devam edeceğiz. İleride bir lambamız var. Sonra şehir hastanesi yolundan gidip yine U atıp geleceğiz. Bu sefer buraya girmeden ilk lambalardan sağa döneceğiz ve okul parkuruna dönüş yapacağız. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi gelelim kendi konumuza. SR'ı ne için sattım? Benim uzun süredir bir para beklentim vardı bu yaz için. O para elime ulaştı işte arkadaşlar. SR'ı koyduk ilana.
Sattık. Sonra para da gelince işte gittim. Güzel bir motor aldık kendimize bayiden. Elime ulaşmadı henüz. Bu hafta içinde ulaşacak yüksek ihtimalle, bir aksilik olmazsa. Motor şu an gümrükteymiş. Bu şekilde yani Instagram'dan yazanlar oldu hani SR'la bir sorun mu yaşadın, niye sattın vesaire. Hiçbir sorun yaşamadım. Gayet memnundum SR'dan. Sadece ses yükseltmek amacıyla sattım. Bir de 5500 kilometreye gelmişti motor. Bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi hani 10.000 kilometreye yaklaştıktan veya geçtikten sonra bu motorların ikinci eli pek değer görmüyor. O yüzden satma kararı aldım. Şimdi yeni motorumuz geldiğinde onunla da videolar çekeriz zaten. Size bir tanıtımını yaparım. Çünkü tanıtmaya <laughs> değer bir makine açıkçası. Uzun uzun anlatılacak bir makine. Ya mevzular bu şekilde arkadaşlar. Ben 2 haftadır falan motorsuzum. Bir arkadaşım bana kendi motorunu ödünç verdi bir haftalığına işe gidip gelmek için. Kendisi de memlekete gidecekti. Motoru bir hafta bende kaldı, Allah razı olsun. Çok işime yaradı gerçekten işe gidip gelirken vesaire. Artık yani motor elimiz ayağımız olmuş. Yokluğunu hissediyoruz fazlasıyla. Ah be, şimdi şurada şöyle bir free takılacaktık. Şurada bir viraj yapacaktık şu makineyle. Arkadaşlar güzergah bu şekilde, dümdüz yol yani. 50-60 50-60 takılırsınız sınavda. Çok da bir makarası yok. Dediğim gibi okuldaki parkur daha önemli trafikten. Ya burada bir sinyale dikkat edeceğim. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Şimdi tekeri bir koyacağım vudot diye. Ya yoruldum ya. Vallahi yoruldum ya. Hiçbir şey yapamadım. Okuldaki parkura diyorum bari şey yapayım. Okuldaki parkura diyorum çalışayım bari en azından. O da yok. Cinnette de de cinnette de. Arkadaşlar motor geldikten sonra YouTube'a biraz daha fazla ağırlık vereceğim. En azından hani düzenli video yapmaya çalışacağım. Şu son 1-1,5 aydır falan çok özen gösteremedim YouTube'a maalesef, siz de kusura bakmayın. Ya ne yapıyorsunuz koyayım ya? Ne yapıyorsunuz ya? Bir tur atayım mı son? Bir tur. Tamam. Videoyu kapatayım ya. Videoyu kapanış yapayım.
Tamam, kapanış.
Hadi bakalım. Abi bak yani ehliyet parkuruna çıkıyorum, orada bile adamı kanser ediyorlar. Ya bu trafik, Türk trafiği, Türkiye'nin, Bursa'nın trafiği. Ya nasıl bu kadar dalayarak olabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum bu insanları. Ulan bir de hani herkeste yelek var, sürücü adayı. Hani bu adamlar acemi değil mi? Bir dikkat et, sıkıştırma, stres yaptırma. Bir hatana bakar, düşer yani, anladın mı? Sağını solunu kırar eder. Adam yanımızdan sollamaya çıkıyor ters yönden ya. Ya oğlum bir dakika bekle kanka, ölmezsin ya. Bu kadar ne acelem olabilir ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni motorla görüşmek üzere. Bay bay. Ça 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 ça.